Herkese merhaba, DinamikCRM'in video kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz bizler için çok fazla anlam ifade eden, 2018 yılından beri ilk resmi müşterilerimizden biri olan Gamma Technics ve Gamma Technics'ten Sayın Yeşim Destegül Hanım. Yeşim Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Görkem Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Gamma Technics'ten biraz bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz? İşleriniz nelerdir? Ve bunun neticesinde bundan sonra DinamikCRM'le yollarınız nasıl kesişti? Neler yaptınız? Nasıl bir yola başladınız? Bundan bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii, memnuniyetle. Biz endüstriyel UPS alanında çalışan, güç elektroniği sektöründe çalışan bir firmayız. Elektrik elektronik üzerine çalışıyoruz. Saha servis hizmetlerimiz bulunuyor. Ürün tedariği, Türkiye'deki birçok ve yurt dışındaki birçok firmanın güç elektroniği alanındaki tedariklerini biz sağlıyoruz. Biz tabii ilk kurulduğumuz zamanlar bir program arayışı içerisindeydik. Manuel olarak ilerliyorduk. Daha sonra Yahya Bey ile DinamikCRM'le yollarımız kesişti. Kendisiyle 3-4 defa bir yüz yüze görüşmeler yaptık. Program tanıtımları oldu bizlere. Biz de kendi taleplerimizi ilettik. Hani bunlar bizim ihtiyaçlarımız, bunları karşılayabilir misiniz? Programı bu yönde geliştirebilir misiniz? Tarzı görüşmelerimiz oldu. Bunun üzerine de aktarımlarımızı gerçekleştirdik.
Aktarımlarınızı gerçekleştirdiniz ve 2018 yılından beri de aslında beraber çalışıyoruz.
Evet.
İyi ki de başlamış. Bu DinamikCRM'e başlama sürecinde verilerinizi aktarırken ya da verilerinizi saklarken bir sorun oluştu mu? İkinci olarak da özel istekleriniz doğrultusunda Yahya Bey'in çalışmalar yaptığından bahsettiniz.
Evet.
Burada özel entegrasyonlar mı yapıldı ya da ne tür bir süreç benimsendi?
Şöyle, herhangi bir sorun yaşamadık verilerimizin aktarılmasında. Orada da aslında biraz arz talep, danışıklı dönüşüklü bir ilişki oldu. Biz kendi isteklerimizi söyledik Yahya Bey'e. Biz tekliflendirme sürecimizin satın alma, muhasebe kısmının hepsini bir programda toplamak istediğimizi belirttik. Bu modüller olabilir mi? İşte siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz ya da daha neler geliştirebiliriz? Teklif oluştururken, quotation numaralarımızı oluştururken ayrı bir alan açabilir miyiz? Tarzı görüşmelerimiz gerçekleşti. Biraz danışıklı dönüşüklü dediğim gibi ilişkiler sonrasında da program tam anlamıyla oturdu. Hala da tabii ki güncellemeler oluyor, isteklerimiz biz de geliştiriyoruz kendimizi. Farklı farklı alanlarda da çalışmaya başladığımız için karşılıklı ilişkilerimizle yeni yeni modüller oluşturuyoruz.
Teşekkürler. Verdiğiniz bilgiler burada çok anlamlı ve faydalıydı. Teşekkür ederiz tekrar. Bu 6 yılı geçti tabii.
Rica ederim.
6 yılın sonunda da bizim biliyorsunuz birkaç ay önce bir kitle fonlama sürecimiz vardı.
Evet.
Bu kitle fonlama sürecini başarıyla tamamladık.
Evet.
Hem ilk resmi müşterimizsiniz hem de bir yatırımcımız olarak kitle fonlamaya da aslında destek sağladınız. Bu süreci de biraz açıklar mısınız?
<chuckles> Şöyle, zaten dediğim gibi artık bir iş ilişkisinden daha çok yıllardır beraber çalıştığımız için ve güvendiğimiz bir firma olduğu için biz de seve seve destek olmak istedik. Bu şekilde de yine sizlere fon alanında da destek olduk. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Bizler için çok anlamlıydı aslında. Zaten sizin gibi güvenen müşterilerimizin de yatırım yapması sonucu başarıyla tamamladık. Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı Yeşim Hanım? Benim sorularım bu kadar şu an için.
Teşekkür ederim destekleriniz ve yardımlarınız için. İşbirliğiniz için de çok teşekkürler. Başka bir söyleyecek bir şeyim yok.
Ben teşekkür ederim. DinamikCRM'in video kanalında bugün Gamma Technics'ten Sayın Yeşim Destegül Hanım'la birlikteydik. Bizlere DinamikCRM'de yolları nasıl kesişti, bu süreçte neler yaptılar, kitle yatırım fonlaması sürecinde neler yaptılar, bunlardan bahsetti. Tekrar katılımları için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum Yeşim Hanım sizlere de. Kolaylıklar gelsin.
Çok sağ olun. Sizlere de iyi çalışmalar Görkem Bey.
Sağ olun.